Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar sizler için her gün yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı Magazin Hayatı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. İşte Kara Sevda dizisiyle yıldızları parlayan çiftimiz, keşfedilen çiftlerden birisi olan Neslihan Atagül ile Burak Özçivit'ten yepyeni görüntüler geldi. İşte çiftin yeni şoplu fotoğraflarını fanları durmadan sürekli paylaşıyorlar. Ben de sizler için bu görüntüleri aldım ve videomda yerleştirdim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Videomla ilgili yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ayrıca yorumlarda saygılı olmayı ve de topluluk kurallarına uymayı ihmal etmeyin. Şunu da belirtmek isterim ki videomdaki fotoğraflar her ne kadar şoplu olsalar bile fanların ilgisini bu tarz videolar çektiği için kanalımda paylaşmak zorundayım. Anlayış gösterirseniz seviniriz. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.